Merhabalar, ben Ahmet Çolak. Kahramanmaraş Dulkadiroğlu Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nde Özel Eğitim Bölüm Başkanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere evde eğitim süreciyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Evde eğitim hizmeti, sağlık problemleri nedeniyle örgün eğitim kurumlarından doğrudan yararlanamayan öğrencilerimize sunulan bir hizmettir. Evde eğitim hizmetinden faydalanmak isteyen öğrencilerimiz sağlık durumlarını birisi ilgili dal uzmanı olmak üzere en az üç uzman tabiplik durum bildiri sağlık kurulu raporu almaları gerekmektedir. Durumlarını sağlık kurulu raporu ile belgelendiren öğrencilerimizin velilerinin yazılı başvurusu üzerine Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu raporu çıkartılarak il veya ilçe Özel Eğitim Kurulu'nun yerleştirme kararıyla bir yıl süreyle öğrencilerimize evde eğitim hizmeti sunulmaktadır. Evde eğitim hizmeti sunulurken bir takım hususlara dikkat etmemiz gerekmektedir. Bunlardan bir tanesi evde eğitim alacak öğrencilerimizin haftada kaç saat süreyle ders alacağı ile ilgilidir. İlköğretim kademesinde veya özel eğitim programını takip eden ortaöğretim kademesindeki öğrencilerimiz haftada on saatten az olmamak üzere planlama yapılır. Diğer ortaöğretim kademesini takip eden öğrencilerimiz ise on altı saatten az olmamak kaydıyla planlama yapılır. Diğer bir husus ise öğrencilerimizin haftalık hangi derslerden yararlanacağı konusudur. İlköğretim programlarını takip eden öğrencilerimizin dersleri belirlenirken merkezi sistem sınavlarındaki sorumlu olduğu dersler, ortaöğretim kurumundaki öğrencilerimizin dersleri belirlenirken ders yoğunluğu dikkate alınmalıdır. Özel eğitim öğrencilerimizin dersleri belirlenirken öğrencilerimizin özellikleri ve ihtiyaçları göz önünde bulundurarak belirlenmelidir. Diğer bir husus ise evde eğitim sürecinde görev alacak öğretmenlerle ilgilidir. Evde eğitim sürecinde görev alacak öğretmenler, özel eğitim öğretmenleri, okul öncesi öğretmenleri, sınıf öğretmenleri ve diğer branş öğretmenleri evde eğitimde görevlendirilebilir. Öğretmenlerin görevlendirilmesinde öncelikle öğrencinin kayıtlı bulunduğu okul öğretmenlerinden, burada istekli çıkmazsa diğer eğitim kurumlarındaki öğretmenler arasından istekli olanlar seçilir.
İhtiyaç bu yolla karşılanmazsa rehberlik araştırma merkezindeki öğretmenlerden ve diğer yerleşim yerindeki öğretmenler arasında resen görevlendirme yapılabilir. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus ise ücretli öğretmenlerin evde eğitime görevlendirilip görevlendirilmeyeceği ile ilgilidir. Özel eğitim hizmetleri yönetmeliğimiz gereği ücretli öğretmenlerin evde eğitimde görevlendirilmeyeceği yönündedir. Ancak bakanlığımızın daha sonra göndermiş olduğu bir yazıyla ücretli öğretmenlerin de ihtiyaç halinde evde eğitime görevlendirileceği yönünde görüş bildirmiştir. Diğer bir husus ise öğrencilerimizin başarı durumuyla ilgilidir. Öğrencilerimizin başarı durumları değerlendirilirken öğrencinin kayıtlı olduğu okuldaki başarı ölçütlerine göre değerlendirme yapılır. Okutulan derslerin puanları e-okul sistemine işlenir, okutulmayan derslerden ise öğrenciler muaf edilir. Sınıf geçme ve diğer işlemler öğrencinin kayıtlı olduğu okul idaresi tarafından yürütülür. Evde eğitim alan öğrencilerde devam zorunluluğu aranmaz. Devam zorunluluğu aranmamasına yönelik işlemler e-okul sistemine işlenir. Evde eğitim süreci hafta içi verilebileceği gibi hafta sonu da verilebilir. Öğrencilerimizin eğitim teknolojilerinden faydalanması için en üst seviyede tedbir alınır. Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde kayıtlı öğrencilerimiz sadece dokuzuncu sınıfta evde eğitim alabilirler. dokuzuncu sınıftan sonra bu öğrencilerin uygulamalı dersleri başlayacağı için evde eğitim verilmez. Bu öğrenciler evde eğitimleri devam edecekse muhakkak bir Anadolu Lisesi'ne geçiş yapmaları gerekmektedir. Evde eğitimle ilgili konuşacaklarımız bu kadar. Şimdi de sizlerden gelen evde eğitimle ilgili soruları cevaplandıracağım.
Bedensel yetersizliği olan öğrenciler evde eğitim hizmetinden yararlanabilir mi?
Evet, bedensel yetersizliği olan öğrencilerimiz durumlarını sağlık kurul raporuyla belgelendirmek kaydıyla Rehberlik ve Araştırma Merkezimizde bulunan Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu'na başvurarak evde eğitim kararı çıkartabilirler.
Evde eğitim süresi ne kadardır?
Evde eğitim alan öğrencilerimizin raporları eğitim öğretim yılı süresince geçerli. Eğitim öğretim yılı bittikten sonra eğer evde eğitim almak istiyorlarsa yeniden rapor çıkartmaları gerekir.
Evde eğitim kararını vermeye yetkili makam hangisidir?
Evde eğitim kararı Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nde bulunan Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu'nun raporu, İl veya İlçe Özel Eğitim Hizmetleri Kurulu'nun yerleştirme kararı ile verilir.
Hastaneden alınan evde eğitim raporları yeterli midir?
Hastaneden alınan evde eğitim raporları tek başına yeterli değildir. Bu raporlarla birlikte velilerimiz Rehberlik Araştırma Merkezi'ne başvurmaları gerekir. Rehberlik Araştırma Merkezi'nde Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu raporunun çıkartılması gerekmektedir. Bu raporla birlikte İl veya İlçe Özel Eğitim Hizmetleri Kurulu'nun yerleştirme kararıyla evde eğitim kararı kesinleşmiş olur.
Evde eğitim öğrencileri hangi derslerden muaf tutulurlar?
Evde eğitim öğrencilerinin hangi dersler alacağı ya da hangi derslerden muaf tutulacağı okullarımızda oluşturulan B E P Geliştirme Birimi tarafından belirlenir.